Çok değerli Tokat Belediyesi Web T V izleyicileri, yirmi altı Ekim Pazartesi günü de siz değerli izleyicilerimizle birlikte ana haber bülteni ekranlarında sizlerle birlikteyiz. Dilerseniz hep birlikte haberlerimize başlayalım. Göreve geldiği ilk günden itibaren Tokat'ın makamından değil, halkın içinde halkla birlikte yöneteceğinin altını çizen Tokat Belediye Başkanı Eyüp Eroğlu, bu kapsamda esnafları iş yerlerinde ziyaret etmeye devam ediyor.
Da layık bir asfalt oldu.
Güzel oldu.
Çok güzel oldu başkanım. Ee, çalışmalarınızdan gurur duyuyoruz.
Çok sağ ol. Teşekkür ederiz. Genelde burada mısın?
Amin.
Yoksa yolda gidiyor mu?
Buradayız. Ee, Mikser'in da arkadaşlar var.
İyi.
Temra'nın orada da üç şube.
İyi.
Aynı şekilde devam başkanım.
İnşallah kendine iyi bak.
Amin cümlemiz.
Görüş. Vallahi seni seviyoruz. Gerçekten bunu da samimiyetimle söylüyorum.
Allah razı olsun. Biz de sizi çok seviyoruz başkanım. Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Allah sizden de razı olsun. Ben de yukarıdan bir baktım şöyle nasıl diye.
Aha. Yo, yo, çok güzel olmuş.
Güzel oldu.
Çok harika olmuş.
Bir de şimdi burada bir yol çizgisi atacağız.
Aha. Çok iyi olur.
Allah'ın izniyle. Biraz da böyle bir iki üç hafta sonra yağ gibi olur bu.
Aha. Harika olur.
İnşallah.
Aynen, aynen öyle.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Vallahi sağ olun. Ben de bir randevu verdim. Belediyeye geçiyorum. Hadi hayırlı işler diliyorum.
Allah razı olsun.
Sözün, isteğin, arzun.
Evet, sağ ol, Allah razı olsun.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Biz de sizi takdirle çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Güzel oldu.
Çok maşallah.
Ee, gerçekten Rabbim başarılarınızın devamını getirsin.
Allah size de hayırlı işler. Bir gelip de tavuk yemedik biliyor musun? Hep geliyorum böyle.
Evet başkanım, bayağıdır bayağıdır yemiyorsun.
Çok hiçbir şey vermiyor.
İnşallah ileriye doğru, ileri doğru gitmenizi istiyoruz.
Nasip her şey. Dua alalım yeter. Hadi kendine iyi bak.
Kesinlikle sonuna kadar yanınızdayız.
Hadi kolay. İzinli misin? İzindeyim. Öyle mi? Görüşürüz. Kolay gelsin. Sağ olun. Sizlerin duasını alalım yeter bize. İnşallah. Peki. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.
Tokat'ta düzenlenen geleneksel Okçuluk Türkiye Şampiyonası sıralama müsabakaları renkli görüntülere sahne oldu. Sıralama müsabakalarına on ilden toplam seksen beş yarışmacı katıldı. Avcı merhabalar. Öncelikli olarak e, nerelisiniz?
Tokatlıyım.
Tokatlısınız.
Katılıyoruz yarışmaya. Erbaa Oba Geleneksel Okçuluk Spor Kulübü üyesiyim.
Çok güzel. Abicim biraz sonra şampiyona müsabakasına katılacaksınız. Neler hissediyorsunuz? Heyecan var mı?
Biraz heyecan var. Daha önceden katılmışlığımız var. Hani deneyimimiz var ama ne kadar deneyim olsa da biraz heyecan duyuyoruz açıkçası. E, bu sporu yaparak e, diğer insanlara, çevremize, e, spor, kültürel değerlerimizi tanıtmış oluyoruz.
Nereden katılıyorsunuz?
Erzurum'dan.
Erzurum'dan katılıyorsunuz. Tokat'a ilk defa mı geldiniz?
Evet, ilk defa geldim.
Nasıl buldunuz Tokat'ı? Gezme imkanınız oldu mu?
Gezme imkanımız oldu. Gayet güzel. Güzel bir şehir. Ee, Yarışma açısından ilk defa burada bir yarışmaya katılıyorum. İlk defa yetmiş metrelik açıdan bir atış yapıyorum.
Geleneksel atasporunu yaşatıyorsunuz aynı zamanda. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bunu zaten biz oklarımızı atarken bile bizde mesela nişan alma olayı yoktur. Bu hissiyatla gelen bir şey. Manevi bir hissiyat içerisinde atış yapıyoruz.
Şampiyonaya geldiniz. Heyecan var mı?
Muhakkak ki var, yani atasporlarından birini yapıyor olmak bugün itibariyle heyecan veriyor her gün için.
Peki böyle geleneksel bir atasporunu yaşatmak nasıl bir duygu? Ne hissediyorsunuz?
Hem yaşıyor olmak hem de bizden sonraki nesillerin böyle bir sporun var olduğunu duyuran kişilerden biri olarak mutluluk duyuyorum her zaman için. Ee, bizler Türkler olarak dünyanın yapmış olduğu, dünyanın kabul ettiği en iyi sporu yapıyoruz. Yani Türk okçuluğunda Türkler çok iyiler. Ee, iyi olan bir şey yapmak da illaki gurur veriyor bize. Bunu sırf bizler değil, tüm dünya söylüyor. Ee, biz de memnuniyetle yapıyoruz bu sporu.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz size. Çok kolay gelsin. Sağ olun. Değerli seyircilerimiz, anızların yakılması ile çıkan yangınlar sonucunda her yıl milyarlarca liralık maddi zararlar meydana geliyor. Ayrıca yangınlar sonucu birçok canlı hayatı da sona eriyor. Tokat'ın Erbaa ilçesinde yakılan anızlar nedeniyle alevler arasında kalan kaplumbağa, Orman İşletme Müdürlüğü ekipleri tarafından kurtarılarak can suyu verildi.
Evet arkadaşlar, şu an yangın mahallindeyiz. Yangını kontrol altına almak üzereyiz. Ama yangında içimizi sızlatan, acıtan durumlarla karşı karşıya mutlaka geliyoruz. Onlardan bir tanesi de işte şu gördüğünüz güzel kaplumbağa hayvan yanmış. Şimdi ben ne diyeyim? Burayı yakan insana beddua etsem, herkesin çoluğu var, çocuğu var. Bu hayvanlar da bizim canımız, ciğerimiz. Doğanın bir güzellikleri bunlar. Şu yeşili yakıyorlar.
Gündemden başka bir haberle bültenimize devam ediyoruz. Yazmacılığın merkezi olan kadim şehrimiz Tokat'ta kültürel miras sürdürülüyor. Ihlamur ağacından yapılan baskılara işlenen motifler farklı renk ve desenlerde pamuklu bezlere basılıyor.
E, meslek bin dört yüzlü yıllarda Osmanlıların Anadolu'ya yerleşmesiyle, gelmesiyle birlikte e, Tokat'a mal olmuş bir meslektir. Aşağı yukarı altı yüz altı yüz elli yıllık e, Tokat'ta bu meslek devam ettirilmektedir. E, ben atölyelerimde e, serigrafi çalışmamaya gayret ediyorum. Genelde e, geleneksel halini yaşatıp e, özü neyse aynı şekilde devam ettirip tahta baskıyla çalışıyorum. E, Ocak ayında yaşadığımız yangın neticesinde bir e, darbe yaşadık. Peşine hemen virüs olayı. E, tabii bizim e, kış boyu üretimlerimiz devam ediyor. Ürettiğimiz ürünlerin birçoğu stoklarımızda duruyor. Pandemi süreciyle e, kimse dışarıya çıkamadı, ürünleri kullanamadı. Onun için e, sıkıntılarımız var. E, sektör halindeki meslek şu anda e, bir elin parmağını geçmeyecek kadar usta kaldı, öyle diyebilirim.
Değerli izleyicilerimiz, Tokat'ta sonbaharın eşsiz güzelliği havadan görüntülendi. Sonbaharla birlikte sarı ve yeşilin tonlarını bir arada görebileceğimiz Tokat'ımızın eşsiz doğa manzaraları ile sizleri baş başa bırakıyor. Tüm doğa severleri ve foto safari tutkunlarını Tokat'a bekliyoruz. Çok değerli Tokat Belediyesi Web T V izleyicileri, bugün de ana haber bültenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Programın hazırlanmasında emeği geçen Tokat Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'ne teşekkür ediyor. Tekrardan sizlerle buluşana dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyoruz.